Size öyle bir hikaye anlatmak istiyorum ki. Çünkü benim de mutluluğa ihtiyacım var. Arkadaşlar ben siz gülmeseniz de olur. Kendi hikayelerimi anlatıp kendi gülen bir kişiyim. Size biraz turizmden anlatayım. Yıllardan bir yıl dayım Antalya'ya gitmiş idi. Ben de ondan gittiydim. Orada bir turizm işine başladık. Öyle bir turizm hayatımda görmedim. Turgut Özal açtıydı orayı, niye açtı? Bizden sonra şaşırdı. Mehmet Ali Bey sağ olsun onun sayesinde açtı. Açtık orada bir yer, tabii çatı yapamayız. Demir yok, teneke yok, bir şey yok, yatacak yer. Çadırlarda yatarız, kalkarız dayımızla beraber. Neyse yaptık orada bir bar. Ula bir bar yaptık ama çaldık oradaki çam ağaçlarından direkt, yapraklarından çatı, misir, bir şeyler, lahana yaprağı, bir şey kapattık. Kapı yok, bir şey yok. Caddeye kadar ne kadar tahta bulursak sandalye yaptık, masa, sini, mini, yerde merde her yerde iş görüyoruz böyle. Vay, köfteler havada uçuyor, böyle arabalar sığmıyor. Ula bir tane Rus geldi. Rus sumutomu böyle Rus, Yanki, Parışki, Pico, Dasvidanya. Böyle şey var ya hani paçımı taki siva kılaza yabancılığım da iyidir bu arada, iyi mantı bağlı. Abi geldi akşama kadar yedi. Bizim barda ne rakı, ne şarap, ne turşu suyu hiçbir şey kalmadı ya. Yedi bitirdi. Dayım akşama geldi. Ben de böyle bir elli boylarında, milli boksördü kendisi. Dedi lan ne oluyor? Getirin adisyonu bana bakayım. Getirdik adisyonu, önde yer kalmadı. Arkaya çarpı düştük, orada da yer yok yani. La dedi alın onu bağırayı kovalayın onu. Dedi ki bize ver amaç paramızı. Ula bize böyle bir şamar koydu, üç beş kişi havada uçar. Yerde böyle gidiyor. Ha yerde böyle. Neyse dayım dedi çekilin la ben hallederim onu dedi. Geçtik. Dedi o Bico dur. Bico bu bir çaktı dayım yerde öyle. Kaydırak gibi gidiyor. Neyse dayım kalktı ayağa etti böyle. Yanaş yanaş. Uzaklaş uzaklaş. Etti böyle. La koyun bana kızımın önünü bir daha buraya koymayın tamam mı? Dedi. Gitti adam. Abi biz her gün kolluyoruz adamı ki nereden gelecek, kapımız yok ya, her yer açık. Nereye kapatalım be yani, gelmesin diye doya Allah'tan. Daha gelmedi de. Ha öyle e, olayla. Ondan sonra zaman geçiyor. Ben, ben de duş aldım, başka yer yok tuvalette şeyde. La kalktım ki çeyrenler yok, elektrik yok. La ne oldu, baktım şartelinmiş. Şarteli bir kaldırdım. Meğersem dayım da kapıda büyük bir tabelamız var bizim. Boksör Rauf köfte ürünleri diye. Orada iki kabloyu birleştiriyor, elektriği yakacak ya. Abi bunu çeyren var ya sandalye lan bir uyana vuruyor, bir bu yana vuruyor. Bir uyana vuruyor, bir havaya diki yan son koca onu yere geldi kafada üç tane tüy gelmiş dumancı geldi ya.
Ha şardeli kim açtı öyle onu? Ağzına sıçacağım onun. Dayım odur budur beni görmemiş. Halledurukları ellemez arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ben Hasan Bayramoğlu. D J'niz, aynı zamanda kaptanınız, yaşam koçunuz P G M Pharma Products A Ş. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu bir yaşam dileklerim. Şuraya ekleme. Arkadaşlar yaklaş kardeşim. Yaşamak bir sanattır. Yalnız asil ve asaletli olmak zorundadır. Bu da sonradan intikal etmez, mevcut damarlarınızda olması gerek. Kapat. Kapat.